Abbasi halifelerinden 8. yüzyılda yaşayan Harun Reşit Hazretlerinin yanında Allah dostlarından biri vardı. Ona Behlül Dane derlerdi. Acayip acayip tuhaf tuhaf işleri olduğundan dolayı bazıları ona deli gözüyle bakardı. Ancak o ise bunları bilerek yapar, Harun Reşit'in yanında durur, onu böyle farklı şeylerle uyarmaya çalışırdı. Yine bir gün Behlül Dana Hazretleri üstü başı toz toprak içinde uzak bir yolculuktan gelmiş gibi bir hali vardı. Ve bu halle Halife Harun Reşit'in huzuruna çıktı. Harun Reşit onu görünce, "Bu ne hal? Nereden geliyorsun?" dedi. Behlül Dana Hazretleri, "Cehennemden geliyorum" dedi. Harun Reşit biraz durakladı ama dedi ki, "Ne yapıyordun cehennemde? Niye gittin oraya?" Behlül Dana Hazretleri, "Ateş almaya gittim" diye cevap verdi. Harun Reşit Hazretleri de, "Peki ateş getirebildin mi?" Behlül Dana Hazretleri şöyle cevap verdi. "Hayır, getiremedim. Cehennem görevlileriyle konuştum ancak dediler ki burada ateş bulunmaz. Herkes kendi ateşini dünyadan getirir." Evet, bazıları derler ki hem cennet hem cehennem çorak arazidir. Ne götürürsen buradan götürürsün. Sevabını da, köşkünü de, bahçeni de buradan götürürsün. Ateşini de, irini de, kanı da buradan götürürsün. Ne götürdüğümüze dikkat edeceğiz.